Arkadaşlar bu video ile bütün formülleri görmüş olacağız. Sıradaki formülümüz 1 bölü 1 artı x kare. Türevden hatırlayanlar için kolay. Arctanjant x'in türevi olduğu için integrali arctanjant x'tir. Ama arkadaşlar nadiren de olsa arctanjant yerine arc kotanjant x de kullanılabilir. Yani şıklarda eksi arc kotanjant verirlerse şaşırmayın. Bundan sonraki formülümüz arkadaşlar 1 bölü kök içinde 1 eksi x karenin integrali arcsinüs x'tir. Aynı şekilde nadir de olsa kullanılır. Eksi arc kosinüs x de olabilir. Şimdi arkadaşlar son iki formülümüz bunlardı. Yani arctanjant ve arcsinüsün türevleri verildiğinde direkt integrallerini söylemek. Peki aşağıda yine bir kısa yol verilmiş ama bu sefer bu kısa yolu bu şekilde size öğretmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunların farklı farklı şekilde soruları oluyor. Her seferinde formülü hatırlamak veya karıştırmamak zor olduğu için daha önce bildiğimiz bir yönteme döneceğiz. Yani 1 bölü 1 artı ax artı b'nin karesi. Yani doğrusal bir fonksiyondan bahsediyoruz. Direkt integrali arc tanjant ax artı b, hatırlayın ne vardı? Bölü türevi yani a. Sabitimizi de unutmayalım. Mesela 1 bölü 1 artı 2x artı 1'in karesi. İntegrali arc tanjant 2x artı 1 bölü 2. Peki şunu diyebilirsiniz. Ya hocam oradaki 1 olmazsa bir yerine başka bir değer yazarlarsa, mesela 4, formülü de buradan görmüş olan verilen 4 artı x karenin integrali. Arkadaşlar çözüm yöntemi orada 1'i oluşturmak üzerine. Yani aşağıyı bir parantezine alırsam, pardon 4 parantezine alırsam 1 artı x kare bölü 4.
O 4'ü integralin dışına atayım. 1 artı x kare bölü 4'ü de arkadaşlar x bölü 2'nin karesi olarak yazalım. Bu durumda integralimiz 1 bölü 4 arctanjant x bölü 2 bölü 2'nin türevini unutmayalım. 1 bölü 2'den. Gördüğünüz gibi sorudaki formülde karşımıza gelir. Şuradaki. Dediğim gibi az formül çok soru. Birazdan yine benzer bir soru arksinüs için yapacağım. Şimdi örnek 13 direkt pratik bir soru. Direkt integralini alacağımız ifadeler sinüs x'in integrali. Daha önceki videodan gördük. Eksi kosinüs x'ti. Artı 4 çarpı kök içinde 1 eksi x karenin integrali ise arc sinüs x. İntegral sabitini de ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. İkinci örnekte ise kök içinde 1 eksi 9x kare var. Ben onu keşke bir yerinde farklı bir değer yapsaydık. Hatta soruyu şununla değiştirelim. İntegral dx kök içinde 4 eksi 9x kare olsun. Arkadaşlar öncelik orada 1'in olması. Soruyu görür görmez tanıdık. Arc sinüs sorusu. Ama arc sinüsü uygulayabilmem için 4 değil 1 olması gerekiyor. O zaman sadece şu köklü ifadeyi bir yazayım. 4 parantezine aldım. 1 eksi 9x kare bölü 4. Peki arkadaşlar burada kök 4'ü dışarı çıkartıyorum. 2. Kökün içinde 1 eksi 9x kare bölü 4'ü de 3x bölü 2'nin karesi şeklinde yazdım. Peki bunu arkadaşlar integrale yerleştirelim. 1 bölü 2 kök içinde 1 eksi 3x bölü 2'nin karesi.
1 bölü 2 sabitini yazıyorum. Arkadaşlar demin, daha doğrusu daha önceki videolarda da söylediğim olay, bu ifadenin integrali neydi? Arc sinüs 3x bölü 2, unutmayın bölü türevi var. Yani 3 bölü 2. Bu durumda ikiler gider. O zaman cevap arc sinüs 3x bölü 2 artı c olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar integral alma kuralların formüllerini verdik. Öbür videomuzda integral alma yöntemlerini göreceğiz. Yani farklı şekilde verilen fonksiyonları bildiğimiz formüllere çevirip integrallerini alacağız. Mesela şurada verilen son iki formül gibi verilen ifadeler aslında belirli kurallarla alınmış integrallerdir. Zor integrallerdir. O yüzden direkt formül gibi verilmiş ama yöntemleri de vardır. Onları da size bırakıyorum. Öbür videoda görüşmek üzere.